Neredesin adamım Ali Osman?
Buradayım. Elma yiyorum.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sonic 06'nın 5. bölümündeyiz. Karakterlerin 5. aşamalarından devam ediyoruz. Flame Core. Ya 3 videodur Flame Core oynuyoruz ya, <laughs> yemin ediyorum. Baydı yani artık. Her neyse, aslında serinin bu bölümünü canlı yayın şeklinde yapmayı planlıyordum. Bu sayede hani canlı yayında oyunu bitirmeyi planlıyordum direkt olarak ya. 5. bölüm final olacaktı. Ama canlı yayın yapamadım bu hafta. Belki önümüzdeki hafta 6. bölümü canlı yayında oynar ve oyunu bitiririz. Öyle bir planlama yaptım. Şimdi şu şekilde. Aslında burada kısa yollar varmış. Buralardan gidebilirdik ama bilmediğim için denemedim şu anda. Şu şekilde şuradan bir gidelim. Bu arada arkadaşlar geçen birisi şey yazmış yorumlara. Abi neden düzenli video gelmiyor? Ya şimdi geçen hafta falan benim sınav haftamdı. Ondan sonra da işte mikrofonla ilgili bazı sıkıntılar oldu. Valla benim mikrofon mefta oldu arkadaşlar. Mefta olduğu için benim videolardaki sesi durmadan düzenlemem gerekiyor. Eskiden nasıldı? Ulan konuşuyordum, edit diyordum, atıyordum hani. Şimdi sesi bilmem kaç kere elden geçirmem lazım. İşte daha kaliteli hale getiriyorsun, gürültüsünü azaltıyorsun, sesini yükseltiyorsun. Böyle olunca ya biraz üşeniyor ve hevesi kaçıyor insanın ya. Hani benim bir an önce mikrofon almam lazım. Şart yani. Valla mikrofonum vardı. Ya güzel de bir para ödedim ona ama ne oldu mikrofona hiç anlamadım. Durduk yere hani yere düşürdüm desen yere de düşürmedim. Hani maksimum yatağın üstüne falan atmışımdır. Onu da çok sert bir şekilde atmamışımdır. Enteresan ya gerçekten. Hani paranın boşa gitmesini hissetmek kadar kötü bir şey yok. Yalnız burada çok fazla lavlara değmeyelim Sonic'cim. Shadow'da yaşadık çünkü biz bunu. Yazın ilk işim mikrofon almak çalışarak. Şu şekilde gidelim. Ya bir de dersler yoğun ya hani. O yüzden de video çekmeye çok fazla vakit ayıramıyorum. Şu sıralar nedense hiçbir şeye vakit ayıramıyorum ya, öyle bir enteresanlık var. Neyse böyle dönemler vardır. Bu arada iyi geldik ya. 2 dakika oldu. Ya bu arada ayıptır söylemesi yemek sipariş ettim. <laughs> Kendimi bugün bir şımartayım dedim. Bak bu ölmemiş. Ama bu yemek uygulamasını ilk defa kullanıyorum. Valla adresi sanırım yanlış girdim ya. Hani videoya başladığımda aklıma geldi. Lan dedim bir şey yazmayı unuttum. İnşallah doğru getirebilir. Hani en kötü arar ya, değil mi? En kötü arasın yani şimdi bir de. Oo benim canım nasıl full gitti lan?
Hani arasa tarif edersin eyvallah da hiç de sevmiyorum telefonla kuryeye laf anlatmayı ya. Hani gerçekten bir tane video vardı. Getir kuryesi Suriyeli müşteriye <laughs> yol adresi soruyor, tamam mı? Suriyeli çocuk mu adam mı artık her neyse işte durmadan şey diyor işte şurada çiçekçi var, çiçekliğe gel. Adamın bildiği tek kelime çiçekçi. Sadece çiçekçi diyor. Kurye diyor ki ya diyor hangi çiçekçi kardeşim, hani sen yanlış adres yazmışsın falan. <laughs> Adam hala çiçekçi diyor anasını satayım. Aga o kadar komik bir video ki. O geldi aklıma. Onun gibi bir şey yaşamayız umarım. Şu şekilde. Oğlum dur lan Sonic, sakin ol. Bu arada arkadaşlar bu oyunda benim bilmediğim bayağı... Oo, hayır. Buradan nasıl kurtaracağız? Heh. Oyunda benim bilmediğim bayağı bir özellik varmış ya. Yeni birisiyle tanıştım. Yeni bir arkadaşım var. O da Sonic fanı. Dedi işte bak oyunda bilmediğinde de bilmediğinde demedi de hani belli başlı saldırılar falan vardı. Mesela Silver'ın çok iyi saldırıları varmış. Yani Chaos Blast tarzı bir saldırısı falan var. Ben bunları Silver Update ilk çıktığı zaman görmüştüm. Videosunda da bahsetmişimdir ama hani unutmuştum. Dedim nasıl açılıyor bunlar? Dedi ki <laughs> bütün stage'leri S olarak temizlemen lazım. S alman lazım yani hepsinden. Dedim o biraz zor. Hani şimdi ben videoda onu yapamam. Zaten yarısına geldik oyunun. Ama öyle özellikleri varmış yani Silver'ın. Canlı yayında falan böyle öylesine oynayacak olursak onları açacağız. Şimdi dur bir saniye. Şu canımızı alalım. 11 tane canımız var ya. Bak can yönünden çok iyiyiz bu seride. Hani gerçekten. Açıldı mı abi? 3 tane varmış zaten. Tamam, burada biz Knuckles'la oynayacaktık değil mi ya? Evet, birazdan Knuckles gelecek. Haydi bakalım. Ya gerçekten artık yeni stage'ler görmek istiyorum ya. Geçen videoda da şey demiştim. 3 bölümdür Flame Core oynuyoruz diyor. Allah'tan 4. bir kirpi yok. 4. kirpi olsa onda da şey yapacağız. Knuckles ve Sonic'e de bakalım şöyle. Çok güzel gözüküyor buradaki şeyler de ya. Geçen videoda da şey demiştim hani. Rouge'la Shadow burada çok güzel gözüküyorlar gibi bir şey demiştim. Haydi bakalım. Çekilin arkadaşlar. Şu şekilde Echidna'ya yol verin. Sen gel abi şöyle. Şunu yakalım. O oraya gitti. Ne kadar kaldı? Şurada bir yerde açmadık ya. Şunun yanına gideceğiz. Niye ölmüyor lan? Heh, öldü. Bir tane kaldı ama o nerede acaba? Şunu yakmışız. Bunu yaktık mı? Yakmamışız. Evet, onu yakmamışız.
Thank you Knuckles, you saved me. Şu şekilde. Tak tak. Vallahi bu oyunda en sevdiğim stage Crisis City ile Kingdom Valley'e. Kingdom Valley'de gerçekten güzel oynuyorum bakın. Orada bir de hızlı oynuyorum. Kaçıncı bölümde geleceğiz oraya bilmiyorum ama oraya geldiğimde güzel bir gameplay sunacağım sizlere, evet. Şu şekilde. Ulan nasıl öldün ya? Oo, tam dibimde vardı checkpoint ha. Tam dibimdeydi. Bu güzel oldu. Şimdi gidip de Knuckles'tan başladığımızı düşünsenize, kabus yani. Bu arada bir yandan da kulağım telefonda. Şimdi kurye murye ararsa şey olmasın. Şu şekilde gidelim. Wow! Ölme. Ölmedi. Evet, düşerken de ölmezsin ya. Mission complete. Evet. Dediğimiz gibi ilk bölümde ne demiştik? B'nin altındaki rankları kabul etmiyoruz. Ama time bonus iyi. Kötü mü gelecek? İyi gelecek ya. Evet ama daha iyi gelebilirmiş. Birazcık daha zorlasam C alıyormuşum hani. Allah'tan C almadık. Shadow'a gelelim. Shadow nereye gidiyor arkadaşlar? Radical Train. Oh be, sonunda yemin ediyorum farklı bir stage. Yani şimdi de 3 bölüm boyunca Radical Train oynarız ama olsun. Hani gerçekten olsun. Oo, burada çok fazla şey var. Bunları temizleyelim arkadaşlar. Evet. Güzel. Daha şeyimiz açılmadı. Yani güç şeyimiz şimdi açıldı. Başka var mı abi? Başka biri daha mı var lan? Kapıyı mı kıracağız lan? Ne yapacağız burada? Yo, bu oyunda kapı kırma diye bir şey, fizik yok. Ulan bak buraya ne koymuşlar yani. Aga burada ne yapıyorduk lan biz? Bak bu stage'i ben epeydir oynamıyorum. Unuttum o yüzden. Genelde Radical Train'in Silver ve Sonic'ini oynuyorum. Shadow'unu epeydir oynamıyorum. Neyse dur bakalım. Çözeceğiz bir şekilde. Benim için de first deneyim diye bir şey. Bu arada arkadaşlar arkadaşım bana şunu da söyledi. Shadow'un bu formundayken hani durmadan elini space'e basacak yapmana gerek yok dedi. Direkt basılı tutsan da yani bütün düşmanları alt edebiliyor dedi. Bir düşman ordusuna gelirsek onu deneyeceğim şimdi.
Yok abi, yapamadım. <laughs> Ya bir de kendisi bana şunu söyledi hani klavyeyle mi oynuyorsun dedi. Ben de dedim evet. Ben de sanıyorum ki o da klavyeyle oynuyor. O yüzden soruyor hani aa sen de mi klavyeyle oynuyorsun gibisinden. Adam bana dedi ki <laughs> şu an dinliyorsun bunları değil mi? İşte Sonic oyunlarını klavyeyle oynamak büyük bir başarı. Evet dedim. Yorumlarda da herkes bunu söylüyor zaten. Hani ben bu kadar nadir olduğumu bilmiyordum şeyde ya bu konuda hani. Gerçekten enteresan. Hani konsolla tabii çok daha eğlenceli de mesela Sonic Unleashed'ı konsolla oyna anasını satayım. O şimdi klavyeyle olmuyor. Onu denedim. Yani klavye desteği var da olmuyor işte. Mesela onu kesinlikle şeyle oynayacaksın. Şu yeni çıkan Unleashed portundan bahsediyorum, fanların yaptığı. Parçaladık. Açıl kapı açıl. Açıl abi. Evet. Başka kim var? Sen varsın. Tamam. Mesela Shadow Generations da konsolla gayet güzel. Titreşim özelliği Sonic oyunlarında güzel ya.
And it's easier to steer. I can jump over the area carrying cargo.
Jump. Şu şekilde. Biraz hızlanalım Shadow. Sonic olursa şu anda Light Speed Dash ata ata giderdi.
You think that those attacks are gonna keep me away?
Nereye kadar gideceğiz abi böyle?
I'll be able to catch up.
Arkadaşlar büyük bir hata yaptık. Burada kabak gibi Shadow'un motoru varmış. Ben bunu görmedim. Ve az önce o iki oynayışımda kaybettim. Hani Eggman kaçtı. Sonrasında YouTube'dan izledim. Bir baktım adam motor sürüyor. Lan dedim motoru nereden buldu bu? Baktım ki stage'in başında kabak gibi motor varmış. Tabii ben bunu görmedim. Şimdi motorla Shadow'a Eggman'e yetişebileceğiz hani.
Going to have to destroy the train so it doesn't get away.
Ben de diyorum ki hani ulan Shadow şey yaparak, paten kayarak bu trene yetişemez zaten.
Those attacks are gonna keep me away.
Şu şekilde arkadaşlar. Ama şarjörümüz bir dolsun Shadow'cum. Tamam. Evet. Şu şekilde patlatı vereceğiz. Gene bitti. Çok mu hunharca kullanıyorum acaba diyeceğim de yok, gayet iyi kullanıyorum bence şeyi, mermileri, motoru değil.
Doctor, stop. It's time to give up.
Evet, bu şekilde
Yes.
durduruyoruz. Güzel bir stage'miş ama <laughs> başta fail olmasa daha iyiydi. Bir de kaç kere denedim hani ben onu. Buradan kötü bir skor verse de olur çünkü bilmediğime yoruyorum ama B verecek yine muhtemelen. Yine B verdi. Yani bilmediğime yoruyorum. Bu video B, B, B gidiyoruz ya. Önceki video SSS gidiyorduk. Vallahi güzeldi. B, B, B. Ne oldu lan? Blaze, Blaze, Blaze oldu. Önceki video Sonic Shadow Silver'dı. Neyse çok boş yaptık ya vallahi.
<laughs> Silver'la da Radical Train'e gidiyoruz ya. Şimdi.
I'm not going to let
Evet, geldim arkadaşlar. Bu şekilde ama çok kasıyor. Şarja bir takalım şunu. Evet. O oradan niye atlayamadık lan? Neyse, çok da önemli değil. İşimizi buradan da gördük. Enerjimiz de olsa güzel olabilir. Şu kutuları alalım da. Sen de bir git abi. Seni alalım.
This can
Ya Silver'ın o videonun başında dediğim özelliği çok iyiydi ya. Hani bir tanesi şu enerji topunun daha büyük hali. Biliyorsunuzdur da hani bilmeyenler için tarif edeyim. Birisi de hani böyle Shadow'un Chaos Blast'ı gibi bir şey. Şuradan bir gitsek. Aslında dümdüz gidiyordum ben normal oynadığımda ama. Hemen hemen ne olacak? Aynı şeye denk gelecek zaten. O bu bayağı bir şey fırlatıyor. Evet, canımızı alalım. Şuradan bir gideceğim. Farklı yolları keşfediyorum ben de. Çünkü bazen videolar için arka planda bunları şey yapmam lazım, kullanmam lazım.
There's no
Hani video çekeceğiz. Arka plana ne koyacağız abi?
break down the
Silver'ı koyacağız mesela. Ne yapacağım? Alacağım buradan koyacağım. Şu şekilde. Videoları geri dönüştürüyoruz yani. <laughs> Tamamdır. Oo, tam kafama düştü lan. Neyse, sen çok şımardın. Gidelim abi. Evet, şimdi burada güzel bir enerji şeyimiz olsaydı. Pardon, toplarımız olsaydı. Hepsini birbirine çarpıp hepsini öldürürdük ama. Neyse abi, siz bir gelin şöyle. Seni tutamadım bir ya. Allah Allah, niye tutamadım ben onu? Enteresan. Bu arada robotu öldürünce fırlattığı roketler de imha oldu garip bir şekilde. Ben bunu yeni keşfettim. Bak mesela şurada şunları alacağım. Evet. Olay budur. Bu şekilde gidelim. Oradaki şey can mı? Yüzükmüş.
I can't pieces.
Yüzük de iyidir. Yüzüğümüzü de alalım.
It looks like I can only
Gel abi. Git abi. Şunların hepsini bir alsak. Seni alalım. Zıplayalım. Dur lan, şu tarafmış bizi devam ettiren.
grind there.
Sen gel abi. Tamam. Burada böyle gidiyorduk. Ben bu stage'i hangi videoda oynamıştım diye hatırlamaya çalışıyorum. Sonic 4'ün ilk teori videosunda oynamıştım ya, öyle hatırlıyorum, evet.
I can't attack enemies I can't see.
Bu niye görünmez lan?
I have to wait till they show themselves.
Ne kadar mantıklı da şey nerede? Zıplayan şey, heh, buradaymış. Oğlum o zaman orası niye kapalı? Enteresan.
Hiç öldürmeyeceğim ya da öldürsek puan alırız ya. Niye öldürmüyoruz ki? Hani zamandan ziyade <laughs> puan daha önemli eyvah. Puan çok az ya. Hani öldürebilecek bir şey varsa şu anda şurada öldürelim. Evet, şu yukarıda varmış mesela. Ama oraya kadar fırlatabilir miyiz? Dur bakalım. Fırlatırız ya. Daha uzunlarını da fırlatmıştık hani. Başka kötü yok mu ya? Hani skor çok düşük. 11.460.
Great!
Bundan kötü alacağız evet. Bundan kötü alacağız. Çok mu kestirmeden falan gittim ya? Yani time bonusu iyi verir herhalde. Tamam, time bonusu iyi. Ring bonus kötü hani sonuç olarak toplam
Perfect!
<laughs> S verdi. Evet. İyi lan. Ya ben kötü bekledim stage'den iyi oluyorum garip bir şekilde işte. Dediğim şey buydu arkadaşlar. İşte Silver'ın tüm her yerini eslersek ki ben şu anda 2 ya da 3 tanesi falan eslemişimdir. 5 tane oynadık çünkü. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Kendinize iyi bakın ve de hoşça kalın.